Ay. Kucağıma alayım, düşmesin yeter ki. Bugün nasıl kucağıma aldıysam yine kucağıma alayım, kucağımda tutayım götüreyim.
شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب فضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.
Lillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rahmetiyle ve merhametiyle muamele eylesin. Mahcubiyeti ve hüznü yoğun olarak bir arada yaşadığımız bir cenaze törenindeyiz. Cenaze merasimlerinde genelde biz ne yaparız? Helallik isteriz cemaatimizden, namazımızı kılacak olanlardan. Ancak bu cenaze çok farklı. Yüreğimizi dağlayan bir cenaze. Bugün müsaadelerinizle hepimizin adına ben bu yavrumuzdan helallik isteyeceğim. Sevgili yavrum, Sıla bebeğimiz, ne olur bizleri affet, seni koruyamadık. İnşallah senin için döktüğümüz gözyaşları yeni bir başlangıca, iyilikleri, merhameti çoğaltmak noktasında gayretlerimizin, duyarlılıklarımızın artmasına vesile olacak. Cenab-ı Allah hepimizin taksiratlarını affeylesin. İnsanlık değerlerimizi yeniden daha fazla kuşanmayı, merhameti, iyilikleri, güzellikleri çoğaltmak için sorumluluklarımızın farkında olmayı bizlere nasip eylesin.
Hadi bırak!